Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yetmiş altı ve yetmiş yedideki ikinci tema sonu değerlendirme çalışmalarını birlikte yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk dört soruyu metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Metnimizi okuyalım. Cumhuriyet ağacı. Ağaçlar içinde çok yaşayanları vardır. Çınar ağacı böyle uzun yaşar. Yüzlerce yıllık çınarlar vardır yurdumuzda. En çok Bursa'da. Toprağı severek, güneşi severek yaşarlar. Bizler de özgürlüğü, bağımsızlığı, inkılapları severek Türk yurdunu örten, aydınlığa, esenliğe uzanan dallarımızla Cumhuriyet ağacında yaşayacağız. Çok yaşayacağız. Halk yaşadıkça Cumhuriyet ağacı da yaşayacaktır. Ne var ki söyledik, gene söyleyelim. Cumhuriyet ağacının yaşaması da koca çınarların yaşaması, yüzyılların sürüp gitmesi gibi insanların, yurttaşların güneşine, emeğine bağlıdır. Dikilen dal emek ister, bakım ister, sevgi ister. Cumhuriyet ağacı da bakım ister. Onu sevgilerimizle, emeklerimizle sulamalıyız. Değişim korusunun usta bahçıvanları, bakıcıları gibi koruyan, eskiyen dalları düşüncenin, ilerlemenin özeniyle budamalıyız. Yeni dallara yeni yapraklar katmalıyız. Ne de olsa Cumhuriyet ağacı yabanda, yazıda, dağda, doğada yalnız başına kalmış alıç ağacı değildir. Bir toplum ağacı, bir insan ağacıdır. Bir milletin köklü ağacıdır. Onun yaşaması toprağı güneşe, güneşi suya, suyu taze dallara, taze sürgün dalları çiçeklere, yemişlere değiştirecek yeni kuşakların gücüne, emeğine, sevgisine bakar. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz sorularımızı cevaplamaya arkadaşlar. Çınar ağacını diğer ağaçlardan ayıran özellik nedir demiş arkadaşlar. Çınar ağacının daha çok uzun süre yaşayabilmesidir. İkinci sorumuz, yazar Cumhuriyeti neye benzetmiştir? Bu benzetmeyi doğru buluyor musunuz demiş. Yazar Cumhuriyeti çınar ağacına benzetmiştir. Bu benzetmeyi doğru buluyorum. Çünkü sahip çıktığımız müddetçe Cumhuriyetimiz ebedi olacaktır. Üçüncü sorumuz, Cumhuriyet ağacının yaşaması nelere bağlıdır? Cumhuriyet ağacının yaşaması halkın sevgisine, ilgisine, korumasına ve besleyerek geliştirmesine bağlıdır. Dördüncü sorumuz, metnin ana fikrini yazınız demiş arkadaşlar. Cumhuriyetin bir çınar ağacı gibi korunup sevilmesi gerektiğidir. Metnin ana fikri. Beşinci sorumuz, yerli halıları gördüm. Koyu sıcak kırmızılarla diri maviler ağır basıyordu. Bu cümlede geçen ağır basmak sözcük öbeğinin cümleye kattığı anlamı yazınız demiş arkadaşlar. Ağır basmak sözcüğü yoğun, çok olmak anlamında kullanılmıştır diyoruz.
Altıncı soru ile devam edelim arkadaşlar. Bayrağım şiirinin konusunu ve ana duygusunu yazınız demiş. Şiirimizi okuyalım öncelikle. Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı. Onun ateş kırmızısı ne gelincik ne gülden. Türk oğlunun öz kanıdır ona bu al rengi veren. Ay yıldızı gökyüzünün ayla yıldızından yüksek. Türk'ün alın yazısıdır, Türktür onu yüceltecek. Vazifemdir bayrağımı üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, kan dökerim, vazgeçemem ben bu haktan. Evet, evet şiirin konusu arkadaşlar bayrağımızın kutsal oluşu ve önemi, ana duygusu ise bayrak ve özgürlüktür. Yedinci soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde ilgili verilen bilgileri inceleyiniz. Doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım. İzlediğimiz film çok etkileyiciydi cümlesinde isim fiil vardır demiş arkadaşlar. Burada isim fiil yoktur. İsim fiilin ekleri neydi? Ma, ış, maktı. Burada baktığımızda isim fiilin eklerini göremiyoruz. O zaman bu ifade yanlıştır. Fındık toplamak gerçekten çok zormuş cümlesinde birden fazla fiilimsi vardır demiş arkadaşlar. Birden fazla fiilimsi var mı bakalım. Fındık toplamak, toplamak evet isim fiil. Gerçekten çok zormuş. Bir tane isim fiil, fiilimsi var arkadaşlar. Birden fazla dediği için yine yanlıştır. İstediği oyuncak alınınca dünyalar onun oldu cümlesinde alınınca sözcüğü zarf fiildir. Evet. Inca eki zarf fiildir arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. Sokaktan gelen gürültülerle uyandık geçen sabah cümlesinde geçen sözcüğü isim fiildir. Evet bakalım arkadaşlar. Evet geçen sabah burada arkadaşlar geçen geç e, isim fiil değil e, isim fiil değildir arkadaşlar. Yine bu ifademiz yanlış olacaktır. İstanbul'dan getirdiği hediyeler çok ilginç cümlesinde getirdiği sözcüğü sıfat fiildir demiş arkadaşlar. Bu ifade ifademiz doğrudur arkadaşlar. Getirdiği, evet D ile işaretliyoruz. sekizinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç cümlesi kullanılmıştır? A. Dişlerini fırçalamak için aynanın karşısına geçti. Dişlerini fırçalamak için diyor arkadaşlar. Şöyle içini bulduk. Dişlerini fırçalamış mı? Hayır. Fırçalamak için geçmiş. Yani fırçalamak amacıyla geçmiş. O zaman bu cümle arkadaşlar amaç sonuç cümlesi. Amaç sonuç. Şöyle kenarında yazalım. Deniz dalgalı olduğu için rahatça yüzemedik. Yüzemedik. Yüzemedik sonuç. Niçin yüzemedik? Deniz dalgalı olduğu için. Denizin dalgalı olması sebep. Burada arkadaşlar neden sonuç Vardır. Neden sonuç cümlesidir. Evet, neden sonuç cümlesi kullanmış diyordu. Zaten cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere de bakalım. Sabah okula geç kalmayayım diye erkenden yattım. Erkenden yatmış. E, niçin yatmış? Sabah okula geç kalmamak için, geç kalmamak amacıyla yatmış. Yine burada ne var arkadaşlar? Amaç, sonuç. Yatmasının sebebi amacı. Bir amacı var değil mi? Yüksek sesle konuşursan komşularımız rahatsız olur. Burada arkadaşlar konuşursan S S'dan ne anlıyoruz biz? Şart, koşul anlıyoruz. Bu da koşul sonuç cümlesidir arkadaşlar. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bu dizelerdeki fiilimsinin Türkçe özdeşi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Uzaktadır her şey, gökyüzü, deniz, her an peşimizden koşan gölgemiz. Koşan arkadaşlar, an, an e, sıfat fiildir değil mi? An ası mezar dikecekmiş şeklinde kodlamıştık. Koşan bu sıfat fiil de arkadaşlar. Aşağıdan da neyi bulacağız? Sıfat fiili bulacağız. Tür, e, Türkçe özdeşi demiş. A. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu karanlık düşünceden. Evet, kardır yağan arkadaşlar. Burada Türkçe özdeşi bulunmaktadır. Sıfat fiildir. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yetmiş altı ve yetmiş yedideki ikinci tema değerlendirme sorularını bu videomuz ile sizlere sunmuş olduk. Diğer derslerle ilgili Türkçe ders kitabımızın metinleriyle ilgili etkinlikleri kanalımıza yüklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.